Arkadaşlar merhabalar. Bugün bir Ekim iki bin yirmi iki Cumartesi. Ben Bahattin Çağdaş. Yine bir takip, takipçi kardeşimiz hatırlattı. Ee, Ümit Özdağ'la ilgili. Ee, Ümit Özdağ bir esnafı tebrik etmeye gitmiş. Niye gitmiş? Bakın şöyle, e, geçen sene on Kasım'da Kapalı Çarşı'da e, bu faşist saygı duruşu var ya, siren miren çalıyor böyle fabrika sireni gibi, Kuzey Kore gibi. Yani dünyada başka ülkede var mı böyle siren çalıyor? Hadi siren çalsın, kendi başına çalsın. Ne halt yiyorsa yesin. De insanlara niye karışıyor? Neymiş efendim? Kapalı Çarşı'da birisi dokuzu beş geçe, dokuzu beş geçe, e, <clears throat> biliyorsunuz bu arada dokuzu beş geçede yalan, sahte. E, onu e, şey kitabında e, anlatacağım. E, double, double diploma kitabında anlatacağım. Orada o bölümü alacağım daha sonra. Şimdi gösteririm double diplomayı da. E, neyse. Şimdi bakın arkadaşlar. Yani bakarken ben sinirleniyorum. Bunu seyredebilir miyim, edemez miyim bilmiyorum. Ne kadar katlanırım onu bilmiyorum. Alt tarafı birkaç saniye ama çok sinir bozucu bir şey. Bakın. Siren çalıyor arkadaşlar, tamam mı? Ne idüğü belirsiz bir siren. Nereden çaktılar bunu bize anlamış değilim. <clears throat> Bak, bak birisi yürüyor, tamam mı? Herkes duruyor ya, birisi yürüyor. Olur, yürür, insanlık hali. Öküz müsünüz lan siz? Lan öküze hakaret ediyorum, pardon ya. Nasıl bir beyin yıkama bu böyle ya? Bak. Bak pezevenk dedi adama. Küfüre başladı. Of. Tam böyle şey, aşağılık bir tavır. Yani e, kalabalık, kalabalığa güvenerek bir kişi, bir kişiyi linç etmeye çalışmak. Bu arada da İstiklal Marşı çalıyor. Bir tarafta bayrak, bir tarafta İstiklal Marşı, bir tarafta siren. Siz nasıl bunu harmanladınız? Nasıl bir araya getirdiniz? Nasıl e, deve desen deve değil, e, kuş desen kuş değil. Oo, gitti adam. Birinin elinde sopa var galiba. Heh, ha, ülkeyi kurtarırsınız. Heh, hadi bakalım. Enflasyonu düşürürsünüz. Ha, dünyanın haberi var sizden. Bak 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 bak.
Ya bu
Yazıklar olsun size. Heh, şu galiba, şu sakallıyım ödüllendirici. Heh, heh. Hadi bakalım dünyayı kurtardınız yine. Burnunuzun ucundaki <laughs> adayı alamadınız. Neyin neyin kutlaması lan bu? Neyin kutlaması oğlum bu? Kutlama diyoruz işte. <laughs> Neyin sireni bu? Kime saygı duyuyorsunuz? Neye saygı duyuyorsunuz? Doğum tarihi bile sahte, yanlış. Doğum tarihi diyorum. Ölüm saatini bile yanlış vermişler. Bu arada dokuz ve beş e, <clears throat> bir manası var ama dokuz beş. Onu da oturtmuşlar. E, masonik bir rakam yani. Peki şimdi gelelim adamımıza. Böyle herkese posta koyan bir adam. Yani yaşlı olmasa ben de diyaloğa davet ederdim ama yaşlı adam. Yaşına saygımız var. Neyse. Şimdi neredeyiz? Şuradayız arkadaşlar. Bak o esnafa gitti. Ümit Özdağ. Dayak attığı için. E, birisi de güzel yazmış yani. E, birisi de oruç, oruç tutmuyor diye ona oruç tutmayana dayak atsalar da Erdoğan da onu kutlamaya gitse ne düşünürsünüz? <clears throat> Pardon. Pardon. Şimdi bakın arkadaşlar.
on Kasım'da Kapalı Çarşı'da saat dokuzu beş geçe Atatürk için yapılan saygı duruşu sırasında
He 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 he. Küfür edeceğim burada. İçinizden edin arkadaşlar.
terbiyesiz bir adam
Allah Allah. Senin yaptığın ne terbiyesizlik değil mi? Ha? Gidiyorsun esnafa şeyde e, İzmir'de zavallı Suriyeli'ye kimlik soruyorsun. Ne sıfatla soruyorsun? Polis misin? Lan Avrupa'da insanlar üzerinde kimlik bile yok be. Adını bile soramazsın. Hiçbir şeyini soramazsın. İşini bile soramazsın insanlara. Sen dalıyorsun bir şeye, e, dükkana, gariban Suriyeli'ye kimlik soruyorsun değil mi? Posta koyuyorsun danışıklı dövüş Süleyman Soylu'ya. Yaşına başına bakmadan. Neyine güvenerek posta koyuyorsun ki anlamadım ki. Fiziki olarak nasıl diyaloğa çağırırsın insanları onu da anlamış değilim. İnsan utanır yaşından başından ya. Nasıl bir projesin sen ya? Aşıyla ilgili bir aşı, aşının aleyhinde bir şey yapabildin mi? Bir şey söyledin mi? Söylemedin. Aşı, milleti aşıya şey yaptın. Ee, aşı olmasını söyledin. Yani deney sıvısını, zehirlenmesini söyledin milletin. Milletini bu kadar seviyorsan nasıl böyle bir şey yaptın? Ha? Bayrak mı seni kurtaracak? Ha? Siren mi kurtaracak seni? Ha? O sahte saygı duruşu mu kurtaracak on Kasım kuruşu? Ee, on Kasım duruşu.
Ha, iyi bir şey yaptın mı pandemiyle ilgili? Maskeye karşı bir şey yaptın mı? Ha, direndin mi maskeye karşı? P C R testine karşı direndin mi? Neye direndin? Hı? Bak ülkenin yarısı gitti deney sıvısıyla. Ne yarısı? on milyon kalmış. E, geri kalan yetmiş milyon deney sıvısıyla e, işte başladı ölümler. Neyse ya, konuyu niye, <coughs> niye buraya getirdik? Pardon. Devam edelim.
yürüdü ve işte buna tepkiyi yanımdaki
Allah Allah. Meis odasını aldınız değil mi burnunuzdaki bu şekilde? Ah, ya.
genç kardeşim verdi.
Heh.
Onun verdiği tepkiyle birlikte bütün cadde aynı tepkiyi verdi. Ben de o gün gelip kendisini tebrik edeceğimi, bu caddeyi tebrik edeceğimi, kapalı çarşıyı tebrik edeceğimi söylemiştim. Şimdi yanındayım.
Heh.
Kardeşim seni tebrik ediyorum.
Türkiye Cumhuriyeti'ni kuran e, Mustafa Kemal Atatürk'tür.
Heh. Kurdu Cumhuriyeti. Neyi yıktı? Osmanlı'yı. Ne yaptı Osmanlı'ya? Darbe yaptı. Utanmıyorsunuz değil mi? Utanmıyorsunuz değil mi? Nasıl bir beyin yıkama? Bak gururla bak.
Saygıyla anıyoruz.
Sağ
Yani saygıyla anıyorsun. Saygıyla anılacak diye dayatıyorsun değil mi millete? Dayatıyorsunuz değil mi? Zavallılarsınız ya. Zavallılarsınız. Emzik ağzınızda, kreşte o sepette oynuyorsunuz. Dünyanın sizden haberi yok. Sizin de dünyadan haberi yok. Haberiniz yok.
ol. Çok sağ ol.
Ay ne kadar mutlusunuz. Ay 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 ne kadar mutlusunuz. He? Antarktika'yı keşfettiniz. Oradan toprak aldınız. Değil mi? Yazık size. Ay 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 ay. Burnun kadar bile adı, adı alamadınız lan. Boşuna taşıyorsun o burnu. Oo, of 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 of. Heh.
on Kasım'da kapalı çarşıda
Bir daha şöyle bir kısa.
saat dokuzu beş geçe
Yalan dokuzu beş geçe değil. dokuz beş masonik bir rakam bir. Onun için verdiler. İkisi, ikisi double diploma. Hemen double diplomaya geçelim. Dur. Heh.
Atatürk için yapılan saygı duruşu sırasında terbiyesiz bir adam
Allah Allah. Neyse abi dur. Bir saniye. Evet arkadaşlar, e, şu videoyu yapmıştım. Şu elimdeki kitap Double Diploma. Piers Dixon, bir İngiliz elçi. E, hani demiş ya e, Mustafa Kemal gel e, ben öl-, benim yerime ben ölüyorum. Benim yerime Cumhurbaşkanı ol demiş. O kitap İngiliz elçiye söylemiş. Orada dur bakalım tarihine bir bakalım ne zaman almışız. Pardon şöyle.
Arkadaşlar merhabalar. Bugün on iki Haziran iki bin yirmi Cuma, ben
Hmm, iki seneyi geçmiş bakın bu kitabı yapalı.
Bahattin Çağdaş. Bu kitapla ilgili kısa bir tanıtım
Tamam. Şimdi arkadaşlar bu kitabın içinde E, sabah ölmediği yazıyor, tamam mı? dokuzu beş geçe yalan. Onunla ilgili bölümü ayrıca yapacağım ben size. O, o, e, burada şey yapamadım, belirtemedim. Tamam mı? Yani şunu bilin, dokuzu beş geçe değil ve sabah ölmedi. O e, akşam ölmüş. E, evening diyor. O akşam diyor. O akşam ölmüş diyor. Yani akşam ölmüş bu adam. Tamam. Peki. Ee, arkadaşlar e, şu sinir bozucu şeye bir daha bakın. Ondan sonra kapatalım. Arkadaşlar görüyorsunuz değil mi? Ülkeyi kurtarıyorlar. Ülkeyi kurtarıyorlar. Her şeyden refaha ulaştırıyorlar. Dünya onları tanıyor. Dünyada söz sahibiler, etkili, etkililer. Allah'tan iri yarı, iri yarıda. Ama her açıdan düşünmeniz lazım. İşte böyle bizi bizi birbirimizle uğraştırıyorlar. Yani provokasyon, provokasyon da olabilir değil mi? Yani böyle bir zorunluluk aslında başlı başına bir provokasyon. O kişi değil de yaparlar bunu. Araya bir tane bomba atarlar. Bomba derken işte böyle bomba atarlar. İşte caminin içine başka bir şey atarlar. Ee, işte Erzurum'da oruç tutmayan birisini dolaştırırlar. Burada işte e, on Kasım'da saygı saygı e, duruşuna riayet etmeyen birini atarlar. Böyle uğraşırlar. Bizi biz de uğraştırırlar. Anladın mı? Yukarıdan seyrederler. Ama o adalar, okyanus adaları onlarındır. Biz burnumuzun ucundaki adayı şey yapamayız. E, alamamışızdır. E, bizim de zaten sahip olamamışızdır demek istiyorum. E, bazıları yanlış anlıyorlar bunu. E, bir durumu tespit ediyorum, bir durumu ortaya koyuyorum. Peki, kolay gelsin. Tarihi attık değil mi? E, bir Ekim iki bin yirmi iki Cumartesi. Kolay gelsin. Ha, bir şeye bir daha bakalım, dur. Dur. Ha, bu adam işte bakın. Bu adama bir daha bakın. Tamam. Böyle bir adam işte. Ümit Özdağ.